YouTube selam. Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölüm tam tamına üç tane farklı etkinliğimiz var arkadaşlar. Şimdi onlardan sırayla bahsedelim. İlk olarak arkadaşlar Şükran Günü dün geldi. Gerçekten tatlı bir etkinlik bence. Çok wow ödüller veriyor mu? Vermiyor. Belki şu bir günlük şehir konsepti birazcık böyle ilgi çekici olabilir. Diğerleri de paket almadığınız takdirde fena sayılmayın ama çok da böyle sizi uçurmayacak ödüller açıkçası. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, özellikle bu aşina olduğumuz işte vali ilerlemesinden falan filan böyle günlük açılan görevlerden e, yıldız topluyoruz. Yıldız toplayınca bir malzeme çıkıyor. Malzemeleri sonra açıyoruz arkadaşlar. Ve burada belirli puanlar karşılığında bu yemekleri yapıyoruz. Benim tavsiyem şu olur. Sonuna kadar bekleyin. Şu sekiz yüzlükleri yapmaya çalışın. Çünkü her zaman yani en zor olan en çok puan veriyorsa en çok katkısı da o olur diye. Ee, ayrıca arkadaşlar her bu yemekleri yaptığınızda ufak da o bir ödül alıyorsunuz. Mektupla size ufak ödül geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam şuradaki şu pankek görünümü, turta görünümlü şeyi yaptığınızda e, altı tane on K'lık şey veriyor. E, experience, yani tecrübe kitapçığı veriyor. E, şu iki yüzlük şey veriyordu. iki saatlik e, şey hızlandırması veriyordu. Asker hızlandırması veriyordu. Şu on puan veren, yani puan da en düşük olduğu için hatırlamıyorum açıkçası, çok dandik bir şey veriyordu. Sanırım altmış binlik şey veriyordu. E, erzak kaynağı veriyordu. Bu ellilik de arkadaşlar iki yüz tane e, zırh üretmenizi sağlayan taşlardan veriyor. Ama benim tavsiyem sonuna kadar malzemenizi biriktirin. Her şeyi ilk şu tavuk veya artık bu yemek neyse böyle kırmızı meyvelerle süslenmiş tatlı gibi bir şeye benziyor. E, bunlara saklayın. Yani ilk önceliğiniz bunları yapmak olsun. Çünkü şuradaki görmüş olduğunuz on tane meyve tabağı gerçekten zor çıkıyor. Buradaki on tane et parçası zor çıkıyor. Son güne yakın geldiğinde de artık elinizdeki malzemelerle tüm yemekleri pişirirsiniz. Buradaki sıralamada yerinizi alırsınız. Sıralama ödülleri çok wow değil. Ee, yani ilk ona girmediğiniz takdirde açıkçası yani belki şu ya da ilk yüzdeki şu bir tane almak ne kadar <laughs> efektif olur emin değilim. Yani çok para harcamanızı önermem açıkçası bu yarışma için. Çünkü çok kayder bir şey verdiğinizi pek düşünmüyorum. Evet, diğer görevlerde arkadaşlar günlük otuz tane kabile kesmek, kaynak toplamadan yapıyorsunuz, kabile de kesiyorsunuz. Yani imparatorluk parası tüketmeye yönelten bir <laughs> şey de var oyunun. Ne kadar çok imparatorluk parası harcarsanız o kadar da çok şey sağlıyor size. Neydi onun adı? Puan sağlıyor. Onlardan malzeme çıkartıyorsunuz. Burada oyunun yine böyle bir pay to win'liğe bir ufaktan bir kayması yok değil diyemeyiz. Bizim bir tane tavuğumuz olmuş. Onu basalım bakalım. Burada da tavuklar çıktıkça arkadaşlar elli tane varmış. Ben basılı tutalım. Bunu tek tek basmayın. Basılı tutun arkadaşlar. Hızlı hızlı gönderiyor zaten.
Ee, sağ üstte gördüğünüz gibi puan kasılıyor. O puan kasıldıkça da e, iler şey yapıyorsunuz, seviye atlıyorsunuz. Bayağı kasarak ilerliyor burada. Bu niye böyle olduysa bu sefer. Enteresan. Tamam. Mesela kaç level atladık? Hiç atlayamadık mı? Atlamışızdır ya. Bir tane atlamışız. Gay- gayet güzel. Birer saat. Şimdi bizim ikinci etkinliğimiz arkadaşlar Black Friday etkinliği. Ee, şuradaki keseye tıkladıktan sonra Efsane Cuma kısmından. Ee, çok uygun fiyatlı paketler arkadaşlar ve normalde yani şu malzemeleri bu fiyata alamazsınız. O bir gerçek. Yani biraz para harcamayı düşündüğünüz dönemdeyseniz, ekonominiz el veriyorsa e, ve yanlış bilmiyorsam her aldığınızda da paket güncelleniyor ve fiyatı aynı mı kalıyor, artıyor mu ondan emin değilim. O nedenle bunları değerlendirebilirsiniz. İlginizi çekiyorsa, bütçenize uyuyorsa e, kaçırmayın derim. Çünkü bir günlük bir etkinlik olacak bu. Sadece bugüne özel. Gece üçe kadar aldınız aldınız. Aldıkça da paket yenileniyordur diye düşünüyorum. Çünkü böyle ucunu bırakmazlar yani salmazlar. Fırsat bu fırsat deyip sonuna kadar e, şey yapmaya çalışırlar. Ama bence fiyat performans olarak gayet verimli paketler olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani şurada iki milyon experience veriyor, üç bin tecrübe puanı veriyor, beş yüz imparatorluk parası veriyor, iki milyon kaynak falan. Ki üstüne V I P puan da veriyor. Değerlendirilebilir. Yani bir düşünün derim. Şimdi arkadaşlar geldik diğer bir konumuza. Hatta bugün dört tane konumuz var. Bir de hediye şeyleri var. Ee, gift kodları var arkadaşlar. Onları da bir şeyde söyleyeceğim. En son söyleyeceğim. Şimdi en kudretli valide ikinci gündeyiz. İlk günün videosu çekmedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kanalımızda zaten var. Aynı videoları tekrar tekrar çekmek istemedim. Ee, ilk gün kabile kesiyoruz. Kestiğimiz kabile seviyesine göre de X P kasıyoruz. Biz ilk günün sıralamasında arkadaşlar kaç yaptık? otuz iki. Ben tüm enerjimi harcadım. Üstüne size daha önce bahsetmiş olduğum şu işçi süre atamalardan elli enerji harcadım. Üstüne bize günlük verilen şuradaki elli enerjiyi harcadım. Üstüne o da yetmedi <laughs> arkadaşlar. Dedim ki ben bu sefer dedim ilk elliye gireceğim bu şeyden. Ee, ödülümü alacağım neydi ona da kabile kesme konusunda. V I P mağazadan şuradan da şeyi aldım. Enerjileri aldım yirmi tane, görüyorsunuz hiç kalmamış. Ha, bunu niye aldım? Dedim ki hem bunu aldığımda zaten, e, şeyde kabile kesmede ilerleyeceğim. Hem de zaten şu an Şükran Günü etkinliği var. Burada da birazcık imparatorluk parası harcamış gözükelim. Oradan da bize ödül gelsin diye harcadım. Siz de deneyebilirsiniz. E, tabii siz de geçmediyse şey günü. İlk günü geçmediyse neydi onu da en kudretli valinin. Şimdi ikinci güne geldik. İkinci gün bizim en sevdiğimiz gün normalde ama ilk en kudretli valideki en sevdiğimiz gün. Çünkü orada inanılmaz bir şekilde madalya biriktirmiştik. Burada yine fena madalyamız yok ama, e, ilk yarışmaya göre tabii daha az madalyamız var ister istemez. E, çok fazla para harcamadığımız için, minimum seviye tutmaya çalıştığımız için biraz daha kaynaklarımız o yüzden az. Şunu bir açalım bakalım, on altı tane nereden gelmiş acaba?
Şimdi sırayla arkadaşlar tüm beklettiğimiz karakterlerin geliştirmelerini yapacağız. Bu arada yeni bir ittifaka katıldık. Orada e, şu an şey bu. İttifak server'ın lideri. Bizim ittifakta değişik bir şeyler oldu. İşte farklı bir ittifakla birleşme kararı aldılar. Ben dedim ki ben kendi yolumu çizeyim. Başka bir ittifaka gittim arkadaşlar. Şimdi artık bu geliştirmeleri yapmanın zamanı geldi. Sırayla başlayacağız. Bu arada puanda kaçtayız?
The war.
Hatta dur onu yapmadan önce doğru doğru doğru. Bir sürü kart biriktirdik ya. Önce bunları açalım. Belki birkaç tane daha geliştirme yaparız. on beş tane aynı anda. Hadi bakalım. Mesela direkt şampiyon geldi. Harika. Ya şöyle iki tane Josephine gelseydi ne kadar güzel olurdu ya. Üç tane madalyası geldi sadece. Olsun ama. Hiç yoktan iyidir. Fena değil. Hızlandırmaları fena değil. Gayet güzel. Seçkinden de on ikiyi de açalım arkadaşlar. Oh, yirmi tane burada. Süper. Şimdi bunların hepsini kullanacağız. Hatta meydan okuma görevlerinden ne geldi? Keşifleri de alalım. Bakın mesela bunu da sakın kaçırmayın arkadaşlar keşiflerde. Şu yeşil ve şu boss görünümü gerçekten çok önemli. Günlük olarak enerjinizi bunları harcamayı sakın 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 unutmayın. Bu boss üç kere yenileniyor. İlkinde iki bin T C puanı veriyor. Sonra az önce almış olduğumuz ödülü veriyor. Bir tane değiştirilebilir e, efsanevi madalya. Üçüncüde de arkadaşlar bir nokta iki milyon e, deneyim değerinde on iki tane yüz K'lık kitapçık veriyor. Onları yani gelişiminiz için kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şimdi artık ufaktan gelişimlere başlayalım.
The war is my everything.
Josephine'cim ne kadar atlıyorsun?
Should I stand, the Empire stands.
Ha, bir tane atlıyorsun. Tüh, üzüldüm. Olsun ama. Hiç yoktan iyidir. Atilla'ya bir şey atlatamıyoruz. Atilla'nın şeye geçti. Elimizde de herhangi bir madalyası kalmadı.
The heart of a lion beats within each.
Richard aynı şekilde maalesef. Hua Mulan da aynı şekilde. Tabii ilk yarışmada bunların hepsini atlatmıştık.
In den Kampf für Zukunft und Gegenwart.
Frederick, biz seni satın aldık kardeşim. Gel.
Den Schwachen zum Schutz, den Starken zum Trotz. Mit Weisheit gerüstet.
E, ilk kademesini atlattık. Elimizde daha sandıkları var, ona bakacağız arkadaşlar. Frederick bir üst aşamaya geçti.
هر کسی حق دارد عقاید خاص خودش را داشته.
Darius. Sırf seni sürekli kasabileceğiz diye seni aldık. Mızraklı ekibimize koyduk.
یک ملت متحد می‌تواند بر هر چیزی فائق آید.
Yüzümüzü kara çıkarma. Lan bir tane eksik kaldı. Neyse o gelecek şeyden. Şu an aktif bir görev var arkadaşlar. Onu göstereyim şuradan. Şu iki dakikaya geliyor. Onun da gelişimini yaparız. Hatta video bitmeden yapmış oluruz.
The war is my everything.
Darius'la geliştirdik.
Should I
God has given to man no sharper spur to victory than contempt of death.
Arkadaşlar Hannibal'ı geliştireceğim. Ama Hannibal'ı geliştirmek için elimde şeyim yok. E, kendi jetonu yok. E, madalyalarından şeyi kullanacağız. Şunlardan kullanacağız. Çünkü en azından birinci seviye olsun istiyorum ki daha da güçlensin. Yani mevcut atlı kompozisyonumda memnunum şu an. Bir puanımıza bakalım bu kadar yaptığımız geliştirmeden sonra. dört yüz dedik değil mi? Bakın şeye geldik. İlk yüze girdik bir anda. Ama tabii yine balinalar. Şu Orange Tree bizi mahveden çocuk. <laughs> Bu sefer birinci sırada. İlk yarışmadaki birinci sıradakiler şu an mesela yoklar arkadaşlar. Adamlar o kadar çok aldılar ki ilk yarışmada. Geliştirebilecekleri çok fazla bir şampiyon olduğunu artık düşünmüyorum ben.
Biz geliştirmeye devam edelim bakalım. Bu arada bu da bitti, harika. Şunların da ödüllerini bir alayım. Evet.
The war is my everything. Ma mission est des...
猿、日吉丸、藤吉郎、秀吉、太これも。
Bu gelişmiyor herhalde. Abi bu kadar mı az çıktı senin madalyan ya?
Even the smallest stone take down the Goliath that huge.
Derik'cim. Derik harbiden ilk beşinci kademe şampiyonumuz olacak gibi. yedi tane eksiği var şu an bir şey içinde arkadaşlar, level için. Ben e, bu yedi tane şeyi de kullanabilirim bu arada puan gerekirse. Değiştirilebilir madalyadan kullanırız.
Frugalitas omnium virtutum mater est.
Justinian'ları ilk yarışmadan kazanmıştık, bekletiyorduk. Bunu da ilk kademeye atlatacağız artık. Harika.
Nunquam obliviscar pacis foederis.
人の一生は重荷を負うて遠き 道を行くがご。
Tokugawa. Seni de ben geliştiririm biliyor musun? Sen de kademe atla o da.
必 死 に生きてこそ生涯は。
Sende de hareket yokmuş. Kleopatra geldi mi sana da? Harikasın kızım.
Υποταχθείτε στη βασίλισσα.
Bravo.
가벼이 움직이지 말라.
Yi Sujin seni hiç kullanmıyoruz ama canın sağ olsun.
침착하게 태산같이 무거이 행동하라.
Madalyalarına teşekkür ederiz.
Dic senatui cui me redidi.
Sezar'ı geliştirdik zamanında arkadaşlar. dört tane daha kaldı. Onu sakça yapıyoruz.
मैं मरते दम तक Gondwana की रक्षा करूंगी।
Rani'yi şu an kullanabildiğimiz bir şey yok. O nedenle şey yapamıyoruz. Çok kasmıyorum açıkçası Rani'ye.
Vi kjemper ikke for storhet, men for hjemmet, folket og æren!
Harold'un var mı? Yok.
이 화령의 용이 조선의 기태를 세우겠다.
Senin geldi mi? Senin gelmiş. Bravo. Hatta neredeyse ilk kademeye atlatacak gibi olmuşsun. Güzel. Guan Yu.
종지, 이지역 资本.
Senin hiç çıkmamış.
I am
Hammurabi'ye beş tane lazım.
문자란 자유롭게 뜻을 전하고 쉽게 배울 수 있으며 편히 쓸 수 있어야 참된 도리를 다하였다 할 수.
Sejong. Sejong da tabii on tane çıkartınca bir anda güzel bir ilerleme yaptı. Bunlar gelecekteki yapacağımız farklı kompozisyonlar için şimdiden böyle bir yatırım olsun arkadaşlar.
观战者以正和，胜。
Bu da en sonki bilerek aldığımız şeyden, çarktan çıkardığımız Santuzu. Bunların önce bir mevcut geliştirmeleri varsa onları yapacağız arkadaşlar. Sonra mor değiştirme adayları kullanacağım. Mesela bakın. Hatta ben bunu direkt kullanayım ya. Adamın zaten on üç tane var abi. Kullansın yani. Bu on altı olsun. Axel. Kendinden on iki tane birikmiş. Adamsın Axel. Axel. Excel diye okunur da biz onu Türkleştirdik. Axel yaptık resmen. Bayağı hepsinin birikmiş ama fullenmeler az kalmış. Bunu on altı tane kullanamayız ki zaten elimizde yok. Belki imparatorluk parasıyla alırız. Clyde bravo dostum. Önce bunları fullleyeceğim arkadaşlar böyle. Sonra elimde kalan değiştirilebilir adetine göre hani maksimum kaç tane elimizde varsa hepsini kullanabilmek için onların üstüne takviye yaparaktan kullanacağız. Mesela yedi tane vermek biraz sıkıntı. Ama işte az önce yaptığımız gibi işte on üç tane zaten var. on altıya tamamlayıp daha çok puan kazanmaya çalışacağız. Bunda da bir hareket yok. Sende bir şey var mı? Sende de hareket yok. Hepsinde ikişer üçer var ya. Bu kötü oldu.
Çok fazla birikmedi maalesef son zamanlarda. Tamam. Şimdi puanımız kaç oldu? Önce ona bakalım arkadaşlar. İlk kırk beşe girdik. dört yüz elli K puan kastık. Çok güzel bir puan. Mevcut maksimum şeyleri kullandık gibi duruyor şu an. Ha, bir incelik şeyini de yapacağız. İrdeleyeceğiz. Daha aç-, açacağımız sandıklar da var. Şimdi biz diğer konularda nerede puan kasabiliriz? Ona bakalım. Daha hiçbir yeteneklerini geliştirmedik. Biliyorsunuz hem efsanevi hem destansı becerileri geliştirmekten puan kasacağız. Çok fazla biriktirmiştik. Üstüne arkadaşlar zırh. Ben bunu teçhizat demeye üşeniyorum. Çünkü dilim dönmüyor galiba. Teçhizat. Biraz zor bir kelime yani. Bunu zırh niye dememişler? Enteresan. Ee, bunda da bir sürü kaynağımızı biriktirmiştik. Hatta şu an aktif olarak da dövülüyor. Buradan da biraz puan kasalım arkadaşlar. Mesela hızlandır diyelim. Hadi güzel bir şey gelsin. Mor veya Legendary. Mavi geldi. bir bin puan. Kötü. Seni hızlandıralım. İşte mesela şu an on beş K puanı cebe koyduk. Hem de güzel. Atlarımız için güzel oldu. Hannibal'a güzel bir zırh. Ben mordan gideyim arkadaşlar. Riske atmayalım. Hızlandır kardeşim. Güzel. Bunları sonra ol-, olmadı. Yani çok fazla birikirse elimize parçalayıp malzemeye çevireceğiz. Bu sayede mevcut, e, kumandanlarımız zırhını geliştireceğiz arkadaşlar. Şuradan da birazcık puan kasalım. Sonra puan şeyimize bakacağız. Çünkü yani bayağı var. Bakın seksen iki saat burada var ki bunların hiçbirini satın almadım. Tamamen yaptığımız ada taktikleri görevlerinden biriken şeyler arkadaşlar. Süper abi. Hem de eksik olan zırhların hepsini tamamlarız yani. Çünkü her kumandanımda zırh yoktu. Bunların ikisi dövülmeye devam etsin. Ben bu arada şeyi kontrol etmek istiyorum. kırk iki. dört yüz doksan üç bin. Gayet güzel. Hatta bunun da görevi bitti arkadaşlar. Bunu da geliştirelim.
The war is my everything.
Büyük Darius'cum. Aramıza hoş geldin. Süper. Ki zaten üçüncü kademe yaptığımızda bunun bu da gayet güzel eliyle tutulur bir şampiyon olacak. Bence Jeanne d'Arc'tan daha başarılı olacak.
Ma mission est des plus essentielles, et je l'accomplirai au nom du Très-Haut.
Çünkü Jeanne d'Arc'ın e, madalyalarını almaktansa arkadaşlar şeyi tercih ediyorum. E, Josephine'e odaklanmayı tercih ediyorum. Josephine'in genel nitelik gelişmesi de daha iyi ve benim okçuluk kompozisyonumda şu an çok daha verimli.
The war is my everything. Should I stand, the Empire stands.
In den Kampf für Zukunft und Gegenwart.
Şimdi puanımızı bir daha kontrol ediyoruz. beş yüz otuz üç K. İlk otuz dokuzdayız. Harika. Yalnız iyi ilerledik, bir söyleyeyim mi size? Oğlum çok da fazla puan. Yani şu iki nokta sekiz milyon unutalım zaten de birinci olamayız. Ama yani şimdi becerileri, şeyleri kullanacağız. Parşömenleri kullanacağız. Oradan güzel puan gelecek. Bayağı daha tesisat basacağız. Oradan güzel puan gelecek. bir milyonu falan çok rahat zorlarız diye düşünüyorum. Çünkü şuradan V I P mağazadan daha şeyleri alabilirim arkadaşlar. Bakın elli tane alabiliyoruz. beş K. Tüm parayı buna bayabiliriz. Veya yetmiş tane şundan alırız. üç bin beş yüz. Paraları buraya bayabiliriz şu an.
Şimdi geldik arkadaşlar en sonki konumuza. Hediye kodları. Ee, bu şekilde hediye kısmına girdikten sonra şu an e, şeyden kaynaklı. Neydi onun adı? E, Şükran Günü'nden kaynaklı Thanksgiving diye yazdığımızda çok büyük bir ödül değil arkadaşlar. üç yüz beş yüz imparatorluk parası, biraz kaynak, biraz hızlandırma veriyor. Bakın ben kullandığım için kodu kullandım verecek. Bu kodu girdiğinizde direkt ödüller alıyorsunuz. Bir de ayrıca kotası dolmadan e, şu kodu da kullanmanızı öneririm. Ben bu kodu kullandım. Bu da aynı şekilde üç yüz beş yüz imparatorluk parası veriyor. E, buradan da ufak da olsa bir kendinize destek sağlayabilirsiniz dostlar. Bir an önce bunları kullanın. Çünkü biliyorsunuz bunlar ya süreli ya da kotalı oluyor. Belli bir kullanımdan sonra artık kapatıyorlar kodları. Ee, gelecek kodlarda hani Aralık ayında falan birkaç tane daha kod gelir diye düşünüyorum. Veya bir etkinlik olursa özellikle Christmas zamanı gelir. Ee, yeni yıl zamanı kesin kodlar olur. Onları da paylaşıyor olacağız. Şimdilik elimizdeki bu iki kodu kullanmayı sakın unutmayın. Kendinize ufak da olsa bir destek sağlamış olursunuz. Gelecek bölümde arkadaşlar bu bölümde yaptığımız puanı tekrardan gösteriyor olurum. Bence böyle bir milyonla bir buçuk milyon arası bir puan yapacağız. Çünkü daha parşömenleri kullanacağım. Ama onları tek tek bir şampiyonlara bakıp e, mantıklı harcamak istiyorum. O yüzden biraz onları incelemem lazım ki P V P arenada da bize şey olsun, destek olsun. Saçma sapan bir şampiyonun yeteneğini geliştirmek istemiyorum açıkçası. İzleyen herkese teşekkürler dostlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizin de olsun.